Çarşamba günü Fenerbahçe'yi 2-1 yenerek Chobani Stadı'dan oynanacak rövanş için küçük de olsa bir avantaj yakalayan Feyenoord, Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu maçı öncesinde ciddi bir stoper sıkıntısı yaşadı. UEFAYABİLRBİLDİRİLMEDİ Hollanda devi yaz transfer döneminde as stoperi David Hancko'yu 26 milyon euroya Atletico Madrid'e sattı. Yetmezmiş gibi Beelan, Trauner ve Michel'den sakatlıkları yüzünden yararlanamadı. Hatta bu oyuncuların isimleri UEFA'ya bile bildirilemedi. Stoper krizi yaşanmadı. Robin van Persie'nin Fenerbahçe karşısında topper oynaması beklenen orta saha oyuncusu Jakub Moder de sakat olduğu için maça çıkamadı. Robin van Persie büyük bir risk aldı. Bir gün önce Rotterdam'a inen, lisansı akşam saatlerinde yetişen Ahmedhodzic'i tek bir idmana bile çıkarmadan Fenerbahçe karşısında sahaya sürdü. İlk kez birbirlerini gördüler. İsveç asıllı stoperin yanındaki Watanabe de yeni transferdi. Japon oyuncu da ilk resmi maçına Fenerbahçe karşısına çıktı. Bu kadar da değil, Feyenoord yıldızı Igor Paixao'yu da 30 milyon euroya bir hafta önce Marsilya'ya sattı. 10 numarası Milambo'yu 20 milyon euroya Brighton'a gönderdi. Sol beki Hartman'ı da 9 milyon euroya Burnley'e sattı. Fenerbahçe bu sezon satıştan hiç para kazanamadı.